Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman kucaklıyoruz. yedi Eylül ay tutulması evlilik, aşk, ilişkiler, aile, iş hayatı, buradaki potansiyelinizi en yüksek çıtaya çıkaracaksınız. Başarı sizi bekliyor. Bu ay tutulmasında başarı sizi bekliyor. Aile sahibi, iş sahibi, size anlatıyorum. En dibi gördünüz. Şimdi Yusuf gibi böyle bir ip gibi böyle tutundunuz. Şimdi o kuyunun içerisinde çıkmaya çalışıyorsunuz. İşte yedi Eylül ay tutulması, çocuklarınızı, annenizi, babanızı, iş hayatınızı, oradaki sağlam temeli anlatıyor. Çünkü kökü sağlam olanlar ağaç gibi yeşerip büyüyeceklerdir. Kol kol büyüyeceklerdir. Bu tam on yıl, Allah uzun ömürler versin. Sevgili kovalar, size on yıl sürecek hayatınızda. Muhteşem değil mi? Peki evliliğinde problem yaşayanlar, kaçamak yapanlar, sorunlar yaşayanlar, maddi sıkıntı yaşayanlar, elindekini avucundakini başkalarıyla yiyip içenler. İşte burada sizler hangi alanda sorunlar yaşamışsınız? Geçmişteki aynı sorunları tekrar gün yüzüne çıkarmamaya dikkat edin. Çünkü sürekli para kaybı oldu sizde. Siz harcamayı seversiniz, paylaşmayı seversiniz. Şimdi muhtemelen verimli olacak bir sürece giriyorsunuz. O veriminizden birileri kıskanacaktır. Birileri gelip aman bana yardım et, aman böyle olsun. Olmaz. Kabul etmiyoruz ne yazık ki. Böyle diyeceksin. Sizi sevene değer vereceksiniz bu süreç içerisinde. Özür dileyenler olacak bu süreç içerisinde. Aşkta, ilişkilerde özellikle bekar olanlar için sizden özür dileyenler olacak. Geçmişleriniz önünüze gelecek ve artık yaşamınızda yeniliklere hazır olun. Peki bu süreç içerisinde tıkanmalar yaşayanlar, hani aşkta şansı bulamayanlar, evlilikte şansı bulamayanlar, uzun süre birlikteliği e, olup da bitenler. İşte bu ay tutulması artık bundan sonra bu kapı anahtarını kapattınız, kötülükler diyor. Siz zırhlarla büründünüz, kılıcınızı da çektiniz. Siz buradasınız. Sizin merkeziniz pozitif. Sizin merkeziniz iyilik ve güven diyor. Sizin merkeziniz kabul etmek diyor. Yani siz güzellikleri, iyilikleri kabul edeceksiniz. Korkularınızın önüne geçeceksiniz. Yeni kapılar açılacaktır. İş hayatınızda büyümeler, aşk hayatınızda kabul etmektir. Yeni kişilere kalbinizi açmak ve bunu mantık ve duygusal arasında çok gitgeller yaşayabilirsiniz. Ama karar verme sürecindesiniz.
Anne, baba, kardeş, çocuklar bunlarla ilgili. Kiminin sağlıklarla ilgili, sağlık sorunları olanlarla ilgileneceksiniz ya da kendinizle sağlık sorunu varsa buna odaklanacaksınız. Para alışverişlerinizde özellikle çok miktarda beklentisi yüksek olanlarda, hani bazen diyoruz ya, gelsin o taç başıma girsin, bolluk, bereket, şans gelsin. İşte sizin hayatınızda o bolluk, bereket ve şans sizin kapınızı çalıyor. Bunu çok iyi değerlendireceksiniz. Allah'ın sevgili kullarısınız. Yaşamınızda özellikle herkes ektiğini biçtiği için siz mutluluk ektiniz, pozitif ektiniz. Siz insanlara şifa verdiniz. Onun da karşılığını alacaksınız Allah'ın izniyle. Sadece kendinize güvenin, kendinizi sevin. Evinizde özellikle Duhan suresi bol bol dinleyin. Size şifa verecektir. Allah'a emanet olun. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.